Arkadaşlar herkese selamlar. Ya konuşmayayım konuşmayayım diyorum. Emniyetin, savcının işine karışmayayım diyorum ama. Ya bu yayınlara, programlara çıkıyorlar, tamam. Tuğyan kadar onlar da suçlu. Kimler suçlu söyleyeyim size. Ya çıkmış on kişi Tuğyan annemi öldürmek istiyorum. Bana kiralık katil bulun. Ya madem bunu biliyordunuz, niye Güllü ablaya şimdiye kadar uyarmadınız? Kızın seni öldürmek istiyor. Kızın kiralık katil arayışı içinde. Bunu söyleseydiniz Güllü ablaya belki şimdi yaşıyor olacaktı. Önlemini alacaktı. Buradan savcıma sesleniyorum, sayın savcıma, Duygu Hanım'a. Bu işin içinde bu kişiler de var. Bu olayı önceden bilen, Tuğyan'la birlikte plan yapanlar, kiralık katil bulanlar, tanıştıranlar. Bunlar da bu işin içinde. Çünkü bu planlı bir iş. Güllü ablaya dediğim gibi önceden bunu söyleselerdi, uyarılarını yapsalardı Güllü abla şu an yaşıyor olacaktı. Uyarmadıkları için de Güllü ablanın ölümünde bunlar da e, işin içinde. Bir an önce bunların da alınmasını talep ediyoruz halk olarak. Görüşmek üzere.